Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dondurmacıdan kaçış oynuyoruz. Bakalım yapabilecek miyiz? Bakalım başarabilecek miyiz? Hepsini göreceğiz bugün. Hadi o zaman başlayalım. İlk önce şuradaki rengarenk dondurmaları göstermek istiyorum. Çok güzeller gerçekten. Keşke gerçekte de olsa yesem. Ay evet. Aa, ne olmuş? Bu dondurmaların üstünden atlaya zıplaya. Ay şu çok güzelmiş. Bunlar var üstünde. Zıplaya zıplaya geçtik. En sevdiğim ikili. En sevdiğim ikili dondurmalardan birisi. Birisi sütlü, birisi de kakaolu. Gerçekten çok severim. Nick Games. Şurada bir tane adamımız var. Bakın burada da dondurmalar var. Anahtar arıyoruz galiba. Tamam. Yok. Yok. İçine baktım. Şu. Aa, buradaymış. Kız. Buldum ben anahtarı. Gel gel. Benden beraber gir bari. <laughs> Buradan. Evet, buradan gideceğiz. Yoksa oradan mıydı? Denedim. Ay, çıkamadım, durun. Kız. Ay, kız nerede? Hemen gitti mi kız? Aa, burada da bir tane kız varmış. O kafamı vurdum. Of canım çok acıdı. <laughs> Ay hayır hayır, düşme. Düşme. Düşme dedim. En, en alta düşmedim Allah'tan. Ne yapıyorum? Olmuyor. Olmuyordu. Ben galiba çözdüm ya. Şu en uçtan atlayacağız. Kız. Ay kıyamam, buraya düştü. İnşallah geçersiniz. Hadi hop bir yaptık arkadaşlarım. Arkadaşlar hala anahtar burada. <laughs> Çıkartalım. Bunlar dönüyor, dönüyor, dönüyor. İnşallah geçerim ve geçtim. Buradan geçeceğiz. Geçtik. Çok güzel. Evet. Wow. Çilekli dondurma. Bu neyli dondurma bilmiyorum. Külah derken öldük. <laughs> Ya of ya, insan da ölünür mü? Bir dakika. Of, şu an çok sinirlendim. Külah ve öldük. Kendime alkışlıyorum. Çok becerikliyimdir. Çok böyle parkurlarda hele. Bir dakika ya. O adam donmuş muydu? Ay kıyamam. Yok, donmamış. Mavi ten rengi ama donmuş galiba, bilmiyorum.
Evet. Çilekli dondurma, kakaolu dondurma, fıstıklı dondurma derken geçtik. Buradan mı geçiyoruz? Bir dakika deneyeceğim. Hayır, buradan geçiyormuşuz. Ne? Hayır ya, of. Arkadaşlarım ben buraları yapamıyorum. Bulamıyorum ve yanımda bir dakika bana yakın olan sekiz sekiz bakın. O kızı bulmalıyım. Neredesin kız? Kız nerede? Nerede kız? Kız neredesin? Alo. <laughs> Kız nerede? Çıkışımı bul. Aa, çıkışı buldum. Çıkışı. Aa, kız çıkışı bulmuş. Külahlardan atlıyoruz. Evet. Ama burada iki geçiş yeri var. Buradan geçilmiyor. O zaman yapacak bir şey yok. Birisi arkadaşlık isteği yollamış. Arkadaşlarım bir de arkadaşlık isteği yollarsınız. Kabul ederim çünkü yerim var. Kabul edebiliyorum. İsterseniz yollayabilirsiniz. Buradan da söylemiş olayım. Nereye? Bur ya öf. Tek yer kaldı orası. Bir dakika. <laughs> Çok tipsizim. <laughs> Şu an çok tipsiz. Ortadan mı geçelim? Geçtim. Gel hadi kan kan. Kan kan diyemem ama kankam değil. Merhaba. Ya kakaolu dondurma, çilekli dondurma. Bu da limonlu dondurma. Çok güzel. Olsa da yesek. Şimdi <laughs> canım çekti. Çilekli dondurmalarını almışlar böyle. Çilekli dondurma, kakaolu dondurma derken bu olduk, ulandık. Çilekli dondurmacığım, sen bana yapmazsın. Muzlu dondurma. Evet, aa geçtik. İşte bu. Merhaba. <laughs> Yine buluştuk. Bu kapıdan mı? Bu kapıdan olduğunu zannetmiyorum. Çünkü genellikle o bizi şaşırtmak için öyle kapılar koyuyorlar. Ve biz de geçemiyoruz. Yani bizi oyalayı oyalamak için mi yapıyorlar <laughs> konuşamadım. Yani bilmiyorum. İnşallah öyle bir şey yoktur. Öldük. Ay ya. Burada iki ölü var. Kaldırın. <laughs> Kaldırın bizi. Şu uçtan mı atlayacağız? Çünkü ay, ay. Dondurma yedi bizi. Aa, dişlerine bakın. Şeye benzemiyor ama böyle şeyin ismi neydi? <laughs> İsmini unuttum. Ha, köpek balığının sırtındaki şeyine benzemiyor mu? Bence çok benziyordu. Yani siz de şöyle yapalım artık. Evet.
Saçımın rengi görüyor musunuz? Bakın. Son iki. Kız öldün. Ve yaptım. Çünkü arkadaşlarım ekranı büyütmek zorunda kaldım. Çünkü öyle yapabiliyorum ancak yerleri. Ben girdim. Girdim mi? Ya bana ne girmiş kabul edin. O kadar girdim yani. Hop, arkadaşlar yine uğulandık. Yine uğulandık. Ne yapacağız biz ya? Ama geçiyorum bakın. Böyle bir şey olamaz. Hadi. Lütfen. O uğulanmayalım. Bir kere de o uğulanmayalım ya. Bir kere olsa bile. Lütfen. Lütfen dedim. Lütfen. Yalvarıyorum. Artık bitti. O kız geçti mi? Helal olsun sana. Helal. Helal olsun bana der diyecektim ki. O uğulandık. Hiç sevmiyorum böyle yerleri. Hiç niye yapmışlar ki? Amaçları ne? Çünkü bizi öldürmek değil mi? Kendimi de alkışlıyorum. Çünkü geçtim. Aa, dondurma bizi yemişti arkadaşlarım. Hatırlıyorsunuz ki. Şu bu tarafa geçmişiz şimdi. O zaman hemen ilerleyelim. Wow. Pembeli dondurma. Kırmızı dondurma. Fıstıklı dondurma. Çikolatalı dondurma. Güzel. Aa! Oyunu bitirdik. Ay at çıkamadım. Oyunu bitirdik. Çok sevindim oyunu bitirdiğimize. Atlayalım zıplayalım. Woohoo. Oyunu bitirdik. Çok güzel gerçekten oyun. Nick, Nick, ay Nick Games. Nick Games, Nick Games, Nick Games. Evet arkadaşlar, ben yavaş yavaş videomun sonuna geliyorum. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Buradan kocaman kalp ve öpücüklerimi de gönderiyorum. Hoşçakalın.